Evet, Bünyamin Efendi'nin meşhur sözlerinden sen yok ol ki hak sende var olsun. Sevin, sevilin, üçüncüsünden olmayın. Eller yahşi ben yaman, eller buğday ben saman. Biz kendi hatamızı göreli, başkasının hatasını göremez olduk. Evet, sözü daha fazla uzatmadan Bünyamin Efendi Hazretlerimizin çocuklarından, oğullarından Yakup Efendi Hazretlerini hem babasını hem üstadını tanıtmak üzere buraya davet ediyorum. Buyurun efendim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli muhterem kardeşlerimiz, Rabbimize hamd ediyoruz, şükrediyoruz. Bugünleri böyle bir ortama beraber eyledi bizleri. Değerli Bedrettin Efendi Hazretlerine, diğer büyüklerimiz İsmail Efendiler, Hüseyin Hocam efendim buradalar, efendim Mehmet Enes Hocam buradalar, diğer bizim dernek başkanımız efendim Mustafa Efendi, kendilerine ve diğer misafirlere hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Allahu Teala Celle Celaluhu bu anmayı ve anlamayı hepimize sevap hasene olarak efendim yazmayı Rabbimden niyaz ediyorum. Rabbim nasip eylesin. Değerli muhterem kardeşlerim, tabi evliyayı, Allah dostlarını anlatmak yani bizim haddimize değil aslında ama biz tabi hem kendi evladı hem de onun maneviyatından birazcık istifade ettiğimizden dolayı belki şu anda bu mikrofonlar bize geliyor. Yoksa layık olduğumuzdan, bu işin mana şeyini çok iyi bildiğimizden değil ama dediğim gibi üstadın kendi öz evladı olarak efendim bir de tabi maneviyattan istifade ettiğimizden dolayı efendim sizlerin karşısına geçiyoruz. Allahu Teala Celle Celaluhu hepimizi sevdiği kulların haliyle hallenmeyi nasip eylesin. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor.
Buyuruyor ki siz öyle bir dost, arkadaş edinin ki siz onu görünce o size Allah'ı hatırlasın diyor. Değerli kardeşlerim, bu hadis-i şerife baktığımız zaman bize Allah'ı kim hatırlatabilir? Bize Allah'ı bilen, seven, onun derdine yanan evliyalar, salihler, muttakiler, müminler, aşıklar, sadıklar anlatabilir. Rabbimiz de ayet-i kerimesinde öyle buyuruyor. Mealen siz benim sadık kullarımla beraber olunuz diyor. Evet değerli kardeşlerim, o yönden Rabbimize hamd ediyoruz. Rabbimize şükrediyoruz. Bizim bir araya gelmemize bir rahmet vesilesine vesile olan Efendim Üstadımızın bu manevi halı yolu bizi bir araya getirmiş oluyor. Ezelden gelen ezel nasibimi aldım da geldim diyor Üstad Hazretleri. Ezelden gelen bir nasibin efendim taksimatlarıyız şu anda burada bulunuyoruz. Evet, onun maneviyatından istifade etmişiz. Onun efendim himmetinden, onun gönül hazinesinden istifade etmişiz. Allahu Teala Celle Celaluhu bizleri hem dünyada hem de ahirette sevdiği kullarla beraber eylesin inşallah. Değerli muhterem kardeşlerim, tabi evliyayı tanımak bir kere nasip meselesi. Pir Hazretleri ne buyurmuş? Kardeşlerim, biz ezeli ervahta görüştük, ezeli ervahta tanıştık, o ara orada buluştuk. O alemin hayalatı, bu alemin zuhuratı diye buyurmuşlar. Değerli muhterem kardeşlerim, şunu şöyle söyleyelim daha güzel olsun. Yani Allah bize nasip etti, böyle manevi bir arada kardeş olmayı nasip etti. Ezelden nasibimizi aldım da geldim diyor üstadın sözünün güzelliğidir. İşte gönül bahçesinin açan çiçeklerisiniz. Gönül bahçesinin meyvelerisiniz. Onun için onun gözyaşları bizim günahlardan dönmemize vesile oldu kardeşlerim. Evet, Allah için dökülen bir damla yaş belki yüzlerce kardeşimizin o günahlardan dönüp de Allah'a yönelmesine vesile oldu değerli kardeşlerim. Değerli muhterem kardeşlerim, tabii şimdi Efendi Hazretleri biraz önce Fazlı Efendi kardeşimiz anlattı. Yani köyde daha çocukluğunda o Kendinin, yani takvanın, aşkın, sevginin, muhabbetin bir örneğiydi. İşte burada bizim dernek, eski dernek başkanlarımızdan Rüstem Bey de burada. Şimdi anlatıyoruz. Onun için o daha çocukluğunda bir özellik, güzellik vardı. Yani onun hali farklıydı. Babam, efendim dedem Recep Hoca, hocalık vazifesini yapmasına rağmen bazen olurdu ki ya bizim çocuk benden daha takva derdi. Allah ona o hali vermişti. Değerli kardeşlerim, işte köyde tarlamız, arazimiz, toprağımız elhamdülillah bol. Yani bir sıkıntı yok ama bir manevi işaret görüyor daha çocukluğunda. Çocukluğunda bir hastalığa yakalanıyor. Allahu alem tifo deniyor o zaman. Bir hastalığa yakalanmış, kışın dışarı çıkmanın mümkünü yok, kazaya gitmenin mümkünü yok, doktora gitmenin mümkünü yok. Ama işte dedemin de bir erkek çocuğu, başka bir erkek çocuğu yok. Annesi de çok üstüne düşüyor. Hastalanmış Efendi Hazretleri, böyle evde kalıyor. Efendim bir sıkıntı, efendim annesi dedeme diyor ki Recep Hoca'ya, ya hoca al şunu götürelim. Nasıl götürelim diyor ya. İyi de bak efendim çocuğa bir şey olacak. Ölmekten korkuyor annesi. Ölmekten korkuyor. Tabii böyle bir hastalık meydana geliyor, zayıflıyor efendim ve babası şöyle diyor. Ya diyor, ben onu Rabbime teslim ettim. Şu anda ben bu dağları aşıp da karın, efendim doktora gidecek gücüm kuvvetim yok. Ben onu Rabbime teslim ettim. Allahu Teala bize bağışlarsa iyileşecek diyor. Bağışlamasa ben ne yapayım diyor. Değerli kardeşlerim, Efendi Hazretleri şöyle derdi. O zaman bir komşu demiş ki burnundan kan geliyormuş. Bir komşu diyor ki işte ya bir örümcek getirin, örümcek getirin. Diyor, bir örümcek getiriyorlar. O kan duruyor. Ve Efendi Hazretleri dedi ki işte anamın babamın duası ve köylülerin duası hürmetine ben hastalıktan kurtuldum diyor. Ben hastalıktan kurtuldum diyor. Evet değerli kardeşlerim, şimdi ben de şöyle diyorum. İşte Allah bu günleri, bu günlerin insanlarına bir ışık olsun diye, efendim muhabbet güllerine bir su, efendim bir su dökmesi için Allah onu ezelden öyle bir manevi hizmet için göndermiş değerli kardeşlerim. Onun için İşte o günler bu günleri getirdi. Yine Efendi Hazretleri bir hastalık çekmiş, konuşamıyor. Evde efendim dediğim gibi dili konuşmuyor. Dili konuşamıyor, böyle bir hal üzere olmuş ve hakikaten bir sıkıntı çekmiş. 15 gün, 20, belki bir ay efendim ablasının dediğine göre bir ay böyle bir hal üzere bir şey yiyemiyor. Öyle bir sıkıntı çekmiş ve derdi ki Efendi Hazretleri, bana dedi tam sıkıntı anımda, bir müşkül anımda Şeyh-i Üstadım İhramda Hazretleri İsmail Toprak Kudüs'ü Hazretleri geldi. Benim ağzıma şöyle bir misvak çekti ve ben ondan sonra konuşmaya başladım diyor. Değerli muhterem kardeşlerim, Allah dostlarının tabi hallerinde böyle farklı güzellikler var. Rabbimiz bize de onların izinde bir karınca misali efendim yürümeyi nasip eylesin diyelim inşallah. Değerli muhterem kardeşlerim, bir kardeşimiz bir rüya görmüş. Rüyasında şöyle diyorlar. Bu kardeşimiz de böyle evliya filmleri izlemiş. Efendim böyle ders almak istiyor. Yani maneviyata girmek istiyor. Zikir almak istiyor ama öyle yakından tanıdığı bir cemaat yok. Böyle gönlüne bir şey sarmış, bir şey düşmüş. Bir rüya görüyor bu kardeşimiz. Rüyasında şöyle diyorlar. Rüyasında bizim üstadımızı Bünyamin Efendi Hazretleri'ni görüyor. Şimdi diyorlar ki bak senin mürşidin bu zattır. İşte bunu ara bul ve onun yoluna gir diyorlar. Şimdi bu kardeşimiz Efendi Hazretleri duymamış, tanımıyor. Böyle bir rüya görüyor. Ama bunu nasıl yapacak, nereye açacak, nerede bulacak o konuda bilgisi yok. Tabi Allah Celle Celaluhu rüyayı gösteriyor ya, elbette ki bir vesile sebep kapılarını Rabbim açacaktır. Tabi mahallede böyle bir sohbete giden birine söylüyor. Diyor ki ya böyle böyle bir rüya gördüm, gel diyor seni benim şeyhime götüreyim diyor. Götürüyor işte falan şeyhine, bakıyor ya diyor benim rüyada gördüğüm bu zat değil diyor. Neyse oradan gidiyor. Efendim diyorlar ki Adıyaman'da Şeyh Efendi var. Oraya gidiyor. Oraya gidiyor. Yok diyor ya, benim rüyamda gördüğüm zat bu değil diyor. Falan yere gidiyor, oraya gidiyor, buraya gidiyor. Nihayetinde bu kardeşimiz 2 sene rüyada gördüğü üstadını bulmak için, görmek için dolaşıyor. Ve tabii bir vesileyle bizim efendim sohbet halkasındaki kardeşlerin öyle bir vesilesiyle tanışıyor ve o sohbete geliyor. O sohbete gelince Efendi Hazretlerinin öyle resmini, efendim CD'sini görünce bir anda evet işte bu diyor, işte bu. Ya ne oldu diyor sana? İşte benim diyor manada gösterilen zat budur, benim üstadım budur, ben onu gideceğim, onu göreceğim diyor. İşte değerli kardeşlerim, Allahu Teala Celle Celaluhu manevi efendim yolunda mürşidini öyle veya Efendi Hazretlerini o maneviyattan öyle tanışıyor kardeşlerim. Allahu Teala Celle Celaluhu cümlemizi halında yolunda gaim daim eylesin. Değerli kardeşlerim, şimdi Efendi Hazretleri köyden gelmek istiyor, İstanbul'a gelecek. İstanbul'a gelecek ama efendim babası dedem Gozep Hoca pek efendim şey yapıyor, gidemezsin diyor ve tabi dedem dünyasını değişince Efendi Hazretleri İstanbul'a Esatpaşa'ya geliyor. Esatpaşa'ya gelince değerli kardeşlerim, şimdi İstanbul'dan gelenler bir meslek edineyim de, para kazanayım da, bir ev alayım da, şöyle yapayım da, böyle yapayım diye bir hesapları, planları var. Ama değerli kardeşlerim, bak Efendi Hazretleri İstanbul'a gelirken efendim ya ben çalışayım da biraz işleri efendim demiyor. İşte Allah için hizmet etmenin, Allah için efendim insanlara hakkı anlatmanın gayelerine düşüyor. Ve ayağındaki mes ayakkabısıyla bizim arabayla gidemediğimiz yerlere koşuyor değerli kardeşlerim. Evet. Onun için işte gönül insanı bu kardeşlerim. İşte Allah için efendim köydeki imkanlarını bırakıp da insana ulaşmak için efendim bir insana hakkı anlatmak için işte İstanbul'a geliyor, Esatpaşa'ya geliyor ve orada işte manevi hizmetlerini efendim orada yapıyor, buralarda yapıyor. Onun için işte İstanbul'a gelmesi de bir manevi tabi işaretten oluyor. Evet, hizmet için gelmiş. İnsanlara efendim sevgiyi taşımak için gelmiş. Efendim Allah'ın nurunu götüreyim diye gelmiş. Evet, o kapı kapı dolaşır. Sohbet, sohbet gezer değerli kardeşlerim. Bir gün olsun böyle rahat yataklarında yatıp uyumuyordu. Değerli kardeşlerim, bizim bir mühendis Sami Bey var. Anlatıyor kendini. Onun kaynı da uçak mühendisi. Uçak mühendisi olmuş. Uçak mühendisi olmuş. Uçak mühendisi olunca biraz daha sonra biraz efendim hastalanmış. Efendim hastalanmış.
Şimdi Efendi Hazretleri tanımıyor. Duymuş ama. Duymuş. Efendim Bünyamin Efendi duymuş. Şimdi bu mühendis, uçak mühendisi olan kaynını birçok yere götürmüş. İşte şifa için efendim şöyle böyle doktora oraya götürüyor. Ve diyorlar ki ya sen bir de git Bünyamin Efendi'ye götür. Ve geliyor o, Bostancı'da oturuyor kardeşimiz. Bostancı'dan efendim soruyor, nerede ya işte Fikir Tepesi'nde oralarda örnekler orada bile olmasa diyor. Açık adres yok ama bir tarif alıyor. Geliyor Fikir Tepe'den soruyor, oradan soruyor. Nihayetinde Efendi Hazretlerini buluyor. Tabi Efendi Hazretleri evde hoş geldin kardeşim buyur diyor. Bir arzum meramım var. Diyor ki efendim işte böyle kaynım benim. Efendim uçak mühendisi biraz rahatsız. Kardeşim otur bakalım diyor. Şifa Allah'tandır. Şifa Allah'ın tasarrufundadır. Eğer bizi vesile kılarsa Rabbimiz şeydir. Kılmasa ne yapalım diyor. Ve orada yani manevi gönül halinden ona biraz hem sohbet ediyor. İnşallah şifa bulur diyor. Şifa bulursun diyor. Ve ona efendim öyle hem dua ediyor efendim hem de gönülden sohbet ediyor. Ve Sami Bey kardeşimiz şöyle diyor. Şöyle diyor. Çıkarken diyor Efendi Hazretleri bizzat benim kendi ayakkabılarımı kendi çevirdi diyor. Ayakkabılarımı kendi çevirdi diyor. Ben bir anda şaşırdım diyor. Yani varlık yok, benlik yok, enaniyet yok, alçak gönüllüğe var. Adeta benim gönlümü kazandı o anda diyor. Evet değerli kardeşlerim, gerçekten Üstad Hazretleri çok hoşgörülü, tevazzulu, alçak gönüllüydü. Varlığı benliği hak etmez kabul diyor. Varlığı benliği hak etmez kabul, İhlas ile yapılan ameller makbul diyor. Yani bir şeyi Allah için yapmak güzelliktir diyor. Bir şeyi Allah için efendim gitmek güzelliktir, sevmek güzelliktir. Değerli muhterem kardeşlerim, tabi Efendi Hazretleri dünyasını değişmeden önce bazı kardeşlerimiz rüya görüyor. Rüya görüyor. Bu rüyaları da Efendi Hazretlerine bildiriyorlar. Mesela bir tanesi diyor ki efendim diyor ben seni gördüm ki bugün senin ağzında bir bant varmış, efendim onu çekip almışlar diyor. Bak Efendi Hazretleri hayırdır, Allah hayret eylesin diyor, hayra yürüyor. Ve bir kardeşimiz yine bizim eniştem rahmetlik oldu. Efendim Şener kardeşimin babası Azimet eniştem rüya görüyor. O da hastaydı o zaman zaten. Azimet eniştem rüya görüyor. Rüyası şöyle. Diyor ki Efendi Hazretleri oturuyoruz diyor. Dışarıdan bir zat geldi. Böyle efendim heybetli bir zat. Ama onun Ezrail Olduğunu anladık diyor. Ezrail'i anladık. Şöyle dışarıdan kapıdan girdi, bize bakıyor. Orada Efendi Hazretleri var, ben varım diyor. Sanki bana gözünü dikmiş diyor Ezrail. Hani bana sana alacağım veya sen gel der gibi hep bana bakıyor. Tabii ben de böyle biraz boynu büktüm diyor. Efendi Hazretleri dedi ki diyor, enişte anlaşıldı. Sen gitmek istemiyorsun, sen korkuyorsun. Öyleyse bari biz gidelim dedi diyor. Daha Efendi Hazretleri dünyası değişmeden böyle kardeşlerimiz çeşitli değerli kardeşlerim rüyalar görmüşler. Allah-u Teala Celle Celaluhu cümlemizi halında, yolunda layık eylesin. Değerli kardeşlerim, büyükler şöyle derler. Bu yol teslimiyet yoludur, samimi yoldur, ihlas ehli olanların yoludur. Acaba diyenler bu yolda yürüyemez. Acaba diyenler acaba köyünde bekler dururlar diye buyururlardı. Ama acaba ile bir şey olursa o dervişe de ikaz için bir şey gösterirler. Bir kardeşimiz şöyle bir başına şey gelmiş. Efendi Hazretleri dünyasını değişmeden bir sene önce ders almış. Tabi dünyasını değişince işte dünya işleri, ticaret alacak verecek, biraz gaflete dalıyor. Efendim biraz efendim maneviyatını zayıflatıyor. Zayıflatınca şimdi bir yatsı namazını kılıyor. Yatsı namazını kıldıktan sonra şöyle bir şey diyor. Ya acaba diyor, bakın acaba diyor, efendimin makamı derecesi nasıldır acaba diyor. Değerli kardeşlerim, bir dervişte acaba olursa dediğin gibi o maneviyatta yol alamaz. O ona kapalı demektir. Ama bu kardeşimiz acaba diyor, zaten yeni ders almış, fazla sohbetlere gelememiş. Efendim acaba diyor. Acaba deyince işte yatsı namazını kılıyor, yatsı namazını kılıyor ve bir rüya görüyor. Rüyasında bir düz bir ovada gidiyorum diyor. Yaklaştım, ileride bir kalabalık var. Kalabalığa doğru yaklaştım, acaba bunlar nedir diye yaklaştım diyor. Baktım ki bir ordu gibi dizilmişler. Ordunun başında Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemimiz duruyor. Yaklaştım diyor, selam verdim. Esselamu aleyke ya Resulallah. Ya Resulallah, bunlar kimler diye sordum diyor. Efendimiz Aleyhisselam dedi ki diyor, kardeşim bunlar Allah'ın dostlarıdır. Benim efendim sevdiklerimdir. Allah'ın dostlarıdır. Evliyaullah'tandır bunlar dedi diyor. Dedim diyor efendim, Ya Resulallah, bunların aralarındaki farklar nedir, nasıldır diye sordum diyor. Öyle sorunca diyor, Efendimiz Aleyhisselam mübarek diyor şöyle parmağını çevirdi, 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 bir zatı işaret etti diyor. Sen gel kardeşim deyince diyor o zat geldi. Esselamu Aleyküm buyur ya Resulallah. Elinde bir asa var diyor. Asayı uzattı. Asası buradan Sultanbeyli'ne kadar uzanır. Öyle uzun bir asa. Daha sonra tamam sen git yerine gidi diyor. Başka bir zatı çağırdı diyor. Sen gel buyur ya Resulallah. O zat asasını uzattı İzmit'e kadar diyor. Başka bir zat çağırdı. İşte efendim Ankara'ya kadar, şuraya kadar her uzuyor diyor. Ve işte Efendi Hazretlerine sen gel kardeşim dedi diyor Bünyamin Efendi Hazretlerine. Buyur ya Resulallah, uzat bakalım asanı diye uzattı diyor Efendi Hazretleri. Efendi Hazretleri asayı uzatınca Efendi Hazretleri'nin asasını arş-ı alaya uzanmış gördüm. Allahu Ekber dedim, kalktım diyor. Değerli muhterem kardeşlerim, şimdi o acaba diye yatan yolundan geri kalan insana Allah merhamet ederek onu gösteriyor aslında. Onun için Rabbimiz Celle Celaluhu bizleri bu yolda gaim ve daim eylesin inşallah. Efendim kulluğunda, muhabbetinde hiç geri koymasın. Evet değerli kardeşlerim, ben inşallah şeyimin sohbetimi toparlayacağım. Allah-u Teala Celle Celaluhu bizi muhabbetten, sevgiden ayırmasın. Çok çileler çektin, gülmedi yüzün. Gaflete ilaçtı o senin sözün. Bir anda geliverdi baksana güzün. Anlatamam senin halın efendim. Daha 15'inde sakal bıraktın. Doktordun, tabiptin, gönüle baktın. Mevla aşkı ile çağlayıp aktın. Anlatamam senin halın efendim. Hakka hizmet için yurdu dolandın. Fakir düşkünlerin halini sorardın. Gönül gülümüze füyuzat ile sulardın. Anlatamam senin halın efendim. Hikmet kitabından açtın okudun. Gönüllere nakış esma okudun. Sen bu yola baş ile canını koydun. Anlatamam senin halın efendim.
Dediler ki o gönül ehli bir zat, hak aşkına ettiğin zar ile feryat, dostlarına olur diyordun vuslat. Anlatamam senin halın efendim. Rüya görsek bunu hayra yorardın, dervişlerin hal hatırın sorardın, Muhammed aşkına özler yanardın. Anlatamam senin halın efendim. Gönül penceresinden baktım izledim, görsem de sultanım seni özledim. Gönül sarayına aldım seni gizledim. Anlatamam senin halın efendim. İhvanların seni anmaya geldi, gönül dertlerini yanmaya geldi, seninle beraber olmaya geldi. Anlatamam senin halın efendim. Yakup'un kapında gedan olmuşum, Hakk'ın hazinesini sende bulmuşum, Hakk'a giden yolu sana sormuşum. Anlatamam senin halın efendim. Seni tanıyınca efendim, gönlümüze bir bahar rüzgarı esti. Baharı bekleyen toprak Nisan yağmurlarıyla buluşunca çiçeklerin rengarenk açtığı gibi gönlümüzde sevgi çiçekleri açmaya başladı. Efendim, toprak güneşi yağmuru beklerken meğerse biz de seni bekliyormuşuz. Seninle gönlümüze cemre düştü. Dilimiz Allah, Allah demesine, dilimiz Allah, Allah demeyi tattı. Gelin kardeşlerim değişin bizi Ravza-i Mutahhare'ye götürürdü. Bir gün sahabe soruyordu. Niye çok ağlıyorsun ya Resulullah deyince Efendimiz Aleyhisselam, siz benim bildiğimi bilseydiniz hiç gülmez hep ağlardınız buyuruyordu. Efendim sultanım, işte bu derdi sinene alınca kapısına varan boş geri dönmez. Burada ağlamayan orada gülmez. Gözyaşı olmadan günah silinmez. Ben ağlayayım siz ağlayın hak için diyordum. Önümüzde vardır dar bir kabristan. Kimine ateştir kimine gülistan. Mevlam ayırmasın Muhammed dosttan. Ben ağlayayım siz ağlayın hak için diyordum. Dedin de kalplerimize bir hüzün düştü. Demek ki sen sinemize rahmet damlaları taşıdın da gönül bahçemizde iman çiçekleri açmaya başladı. Efendim sultanım, zaten sen hep hüzünlüydün ya. Zikir dersini alıp yapmayanlar, sohbete gelmeyenler, evliyanın değer ve kıymetini Dinleyenler benim saçımı sakalım ağarttı diyordun ya. Demek ki biz de öyleyiz. Efendim sultanım zaten sen hep hüzünlüydün ya. Gözü yaşlı Yakupların, ol Yusuf'u mahbupların, derde düşen Eyüplerin, derdi benim derdimdendir. Cennet ise burakların, feryat ile firakların, hak için ah merakların, derdi benim derdimdendir dedin de ağladın. Ayağındaki mes ayakkabısıyla koştun, koştun, koştun. Meyhane bir kul var dediler, belki tövbe eder diye gittin. O tövbe ederse ben onu sırtımda alır taşırım diyordun. Efendim ne kadar merhametliydin. Allah için çok fedakardın sultanım. Gece gündüz yatağında rahat rahat yatıp uyumadın. Aşk elinden bin derdi var, her azada dil virdi var, ne yeri ne de yurdu var, gönül uyumaz uyumaz diyordun. Ahu feryadı figanda, gözü yoktur bu cihanda, ağlar böylece diyanda, gönül uyumaz uyumaz diyordun. Ah efendim, senin dert dolu özün vardı, aşk muhabbet dolu gönlün vardı. Neyleyim ah, neyleyim ah, derdimi kime söyleyeyim ah dedin de, meğerse bana diyormuşsun efendim. Senin gözyaşların bize, ölü kalplerimize can suyu oldu. Gönül bahçemize güller açtı. Ölü kalplerimiz seninle dirildi. Efendim, gönüllere fidan diktin. Onları can suyuyla suladın. Efendim, bak onlar çiçek açtı, tomurcuk oldu. Efendim biz senin dualarının meyveleriyiz. İşte buradayız. Seni anmak için toplandık. Efendim sen bizim için bulunmaz bir dost, unutulmaz bir rehbersin. Sen gönül sarayında şahsın. Efendim sen zahirde pederim, maneviyatta önderim, bana yol gösterenim, canım, sultanım, dünyam efendimsin. Ruhun şad, makamın firdevs-i âlâ olsun. Hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Evet Yakup Efendi, Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Şimdi